Saygıdeğer Yavuz Türkler, burası Güzeltepe mahallemiz. Bakın eski imar şu altı elli, yeni imar şu. Kaç kat? bir, iki, üç, dört, beş, altı kat. Demek ki neymiş? İmar çok büyümüş. İmar güzel, emsal güzel. Güzel olmayan ne biliyor musunuz? Güzel olmayan bizim hisseli parsellerden kurtulmamız gerekiyor. Bakın görüyorsunuz. Üsküdar şantiye döndü. Üsküdar yenileniyor. Ama bir tek ne var? Bizim Yavuz Türk mahallemiz var. Yavuz Türk mahallesi. Hadi kardeşlerim, acele edin. Üsküdar'ın yeni TOKİ'si Kent A Ş bizi bekliyor. Biz bin yirmi yedide iki parselde imzaları tamamlamak üzereyiz. Ne kadar çok insan katılırsa bu kentsel dönüşüme o kadar güzel olacak inşallah. Hadi bakalım.